Herkese selamlar. Bu haftalık vlogumuza hoş geldiniz. Bu haftalık vlogumuz bir önceki haftanın videolarına göre çok daha farklı, çok daha kendimle vakit geçirdiğim ve günün sonunda bu zamana kadar yaptığımız iş yoğunluğumuzu bir kenara bırakıp Şubat ayının ilk haftasını çok daha sakin, çok daha keyifli geçirdiğim bir hafta oldu. Normalde burada bunları anlattığım bir video vardı ancak o video kesitini bulamadığım için sizlere bu şekilde ses ile giriş yapmak istedim. Umarım keyifli bir video olur sizin için. Video içerisinde görüşmek üzere. Herkese selamlar tekrardan. At bindik. Çok güzel bir deneyimdi. Ya gerçekten yirmi dört yaşında bir insanın at binmeyi bu kadar geç deneyimlememesi gerekiyordu. Şimdi yolda dönerken aslında ben normal eve dönüyordum ama eve dönerken uzun zamandır gitmek istediğim bir yer vardı ve yol üstünde tesadüfen karşıma çıktı. Size şöyle göstereceğim. Burası Şile'de Nefes Ormanı diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Buraya da bir tane, aslında burada da atlı binicilik kulübü var. Tenis kulübü var. iki üç tane kafe var. Bir de böyle teleferikli bir kafe var. Macera Park diye. Şöyle de bir güzel espresso lab yapmışlar. Size de böyle bir kesit almak istedim. Çünkü uzun zamandır buraya gelmek istiyordum ve gerçekten nasıl bir yer olduğunu merak ediyordum. Bugün sizinle hiç iş konuşamadım. Yani vloglarımın arasında böyle genelde işle alakalı fikirlerimi, düşüncelerimi aktarıyorum ama bugün at kulübüne gittiğimde çok güzel şeylere tanık oldum. Özellikle network ile alakalı çok güzel fırsatlar yakaladım. Bununla alakalı sizi bilgilendireceğim. Yani kaliteli network'ü nerede yapabilirsiniz? Network dediğimiz olay nedir? Şöyle koyayım size. Kaliteli network'ü nerede yapabilirsiniz? Network dediğimiz olay nedir? Aslında sizin network'ünüzdeki insanlar iş yapabileceğiniz insanlar mıdır? Yoksa size iş yönlendirebilecek insanlar mıdır? Bunlarla alakalı sektördeki girişimci arkadaşlar genelde konuşmuyor. Konuşmamalarının nedeni de şu: network'ün önemini, referans pazarlamanın önemini bilmiyorlar. Bu tarafta benim tenis kulüpleri, at binicilik kulüpleri, ondan sonrasında golf sahaları, bunlar sizin hayatınızdaki gold ticket insanları bulabileceğiniz, size birden fazla kapı açabilecek insanların olduğu yerler. Mesela ben genellikle network'ümüzü daha iyi yüzeye çıkartmak için çalıştığım ofisi kesinlikle daha private mekanlar, hani biraz daha böyle kalabalık değil, daha az kişiyle daha kaliteli konumlarda olan ofislerde tercih ediyorum.
Herkese selamlar. Bugün bir konser gününden sizlere merhabalar. Uzun süredir biliyorsunuz ki vloglarımda ne kadar çok çalıştığımı, ne kadar fazla ofiste kaldığımı, ne kadar yoğun bir iş hayatımın olduğunu anlatıyordum. Artık gerçekleri açıklamanın vakti geldi arkadaşlar. Ben normalde o kadar çalışmıyorum. Tabii ki şakayla karışık bunu söylüyorum ama hayatın bir yanında bu hafta gördüğünüz gibi sizlerle bol bol aslında kendime ne kadar değer verdiğimi ve günün sonunda evet çalışmak kadar bir yandan da insanın kendisini beslemesi ve günün sonunda hayatta zevk aldığı aktivitelerde bulunması gerektiğini gösterebildiğime inanıyorum. Ama şunu unutmayın. Bende şöyle bir felsefe var. Ee, girişimci felsefesi midir artık nedir? Tam çıkartamıyorum bunu. Şöyle bir düşünce var. Bir şeyi hak etmiyorsam yapamıyorum. Yani bu çok samimi söyleyeyim size. Mesela örnek veriyorum. Çok çalıştım. Evet okey. Bunun karşılığında bu şöyle göstereyim. Çok çalıştım. Evet okey, bunun karşılığında gelebildim. Ya da ne bileyim e, şu anda belirli başlı kurduğum sistemler var. Belirli başlı yerlerden para kazanıyorum ve günün sonunda bir yerlerde çalışmasam bile beni idare edebilecek, hayatımı idame ettirebileceğim ve kurduğum belli başlı gelir sistemleri var. Ha tamam okey, o zaman artık kendime belirli bir eğlence düzeyini hak edebiliyorum ya da hayatta belirli bir kafa rahatlığını hak edebiliyorum moduna geçiyorum. Öteki türlü eğer ki herhangi bir şey başarmamışsam, herhangi bir şey şekilde kendimi tatmin etmiyorsam bunu hak ettiğimi düşünmüyorum ve kendime bu şekilde hediyeler vermiyorum. Çünkü şunu fark ettim ki konser boyunca neredeyse konser iki saat sürdü ve arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. Hani bu kurduğumuz sistemin karşılığında aslında bu şekilde bir kafa rahatlığıyla dinlenebiliyoruz. Bu şekilde kafa rahatlığıyla iyi olabiliyoruz. Ve size de bunu tavsiye ediyorum. Hani illaki e-ticaret yapmanıza gerek yok. Hayatta farklı işler de yapabilirsiniz. Farklı iş gelir kaynaklarınız da olabilir ki biliyorsunuz ki ben sadece e-ticaret yapmıyorum. Farklı işler de yapıyorum. Ama abi ne olursa olun, hani ne yapıyorsanız yapın, kendinize gelir akışı, nakit akışı getirecek sistemler kurmayı asla ve asla unutmayın. Bu arada bu konsere ben en son iki yıl önce gitmiştim. Düşünün ki kendime iki yıldır bunu hak görmemişim. Yeni yeni hak görmeye başlamışım. O yüzden hızlıca bir şeylerin de olmasını beklemeyin. Sevgiyle ve saygıyla kalın.
Herkese selamlar, iyi akşamlar. Bugün bir girişimcinin haftalık vlogundan bir kesit görmektesiniz ve güzel bir manzara da görmektesiniz. Peki size bugün niye buradan böyle bir video çekiyorum veya bugün burada mıydım? Yani video çekmek için mi geldim? Yok, video çekmek için gelmedim. Bugün Üsküdar Kuzguncuk'taydım. Neden buradaydım? Neler yaptım falan, bunlar hakkında böyle çok kısa bahsetmek istiyorum. Aslında bugün verimli çalıştığım günlerden bir tanesiydi. Size daha önce söylediğim gibi mutlaka ve mutlaka çalışırken bir süre sonra sıkılıyorsunuz. Yani ofisi değiştireli yaklaşık on beş yirmi gün oldu ve ofisi tuttuğumuzdan beri ben her gün ofisteyim. Bazen öğlen, öğlene doğru gidiyorum, gece çıkıyorum. Bazen geç saatte gidiyorum. Sabahladığım oldu bir iki kere. Hani gibi gibi farklı senaryolar oldu. Bu arada ışık çok kötü, farkındayım ama seslerim ve diyeceklerim daha önemli. Fakat İstanbul'da olan bir girişimcinin neden İstanbul'da olduğuyla alakalı çok fazla sorgulama yaptım. Ve bu sorgulamalarım sonucunda gerçekten İstanbul'da yaşayabiliyorsanız, belirli bir hanenin dışına çıkabiliyorsanız, özellikle kazandığınız para olarak, size İstanbul artık daha farklı gelmeye başlıyor. Ve günün sonunda evet ben bunun için buradayım, bunun için böyle bir trafiğe katlanıyorum, böyle bir insan yoğunluğuna katlanıyorum gibi cevaplar verebiliyorsunuz kendinize. Ve günün sonunda şu da önemli, buradaki potansiyel network, potansiyel müşterilerin kalitesi diğer illere göre, diğer Türkiye'nin farklı yerlerindeki, e, müşterilere göre çok daha fazla. Ve sizin aslında burada oluşunuz belirli bir statüyü de temsil ediyor. Bunu da asla unutmayın. Ama bana kalırsa, yani son fikrin ne diyecek olursan, ne kadar süre İstanbul'da kalmayı istiyorsun, hayatınla alakalı uzun vadeli olarak planların neler diye soracak olursanız, valla ben Türkiye'de kalmak istemiyorum. Çok samimi bir şekilde söylüyorum. O yüzden Avrupa'da e-ticaret yapıyorum. O yüzden Almanya'da e-ticaret yapıyorum. O yüzden Amerika'da e-ticaret yapıyorum. Çünkü düşük de olsa, az da olsa Türkiye dışında farklı bir ülkede para kazanmayı öğrenebilmeliyim. Ve Türkiye'ye bağlı kalmamalıyım. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, deprem oluyor, ayrı bir sıkıntı. Geçen günler yangın çıktı, ayrı bir sıkıntı. Yani her gün farklı bir kaosla, her gün farklı bir haberle uyanabiliriz ve bu bizim için günün sonunda hayatımızın geçindirmek ve bundan sonraki hayatımızı düzene sokmak için çok iyi bir aslında tehdit unsuru. Bunu asla unutmayın. Çünkü ben şu anda yirmi dört yaşında bir girişimci olarak benim dört tane şirketim var. dört tane, iki tane Türkiye'de, bir tane İngiltere'de, bir tane Amerika'da şirketim var. Ve bu şirketlerin hepsinde vergi ödüyorum. Ve ben vergi ödediğim ülkede katma değer sağlamak, burada insan olduğumu hissetmek istiyorum. Ama görüyorum ki çok da hissedemiyorum. Yani O Bolu'daki yangında biz de olabilirdik veya işte Hatay'da, Maraş'taki depremde ben de olabilirdim. Ve burada benim bir geleceğim yok. Herhangi bir sorun yaşadığımda benim davamı görebilecek hakimin taraflı olup olmamasından çok endişeliyim. Ya da bir polis ihtiyacım olduğunda, bir kolluk kuvveti ihtiyacım olduğunda arkamda durabilecek bir kolluk kuvveti olacak mı? Benim ya beni savunabilecek mi bu ülke? Açıkçası çok endişeliyim. O yüzden hani gerçekten belirli bir süre sonra burada işlerimi oturttuktan sonra yurt dışına taşınmayı çok istiyorum. Yurt dışında projeler yapmayı çok istiyorum. Ailem burada, sevdiklerim burada, düzenim burada. Nasıl olacak bilmiyorum ama hani yirmi dört yaşındaki girişimci bir gencin belirli bir süre sonra burada kalmama gibi bir hevesinin oluşu aslında ülkemiz için çok kötü. Çünkü ben bu ülkeye hizmet etmek istiyorum. Bu ülkede para kazanıyorum, bu ülkeye vergi ödemek istiyorum, bu ülkeyi büyütmek istiyorum. Bu ülkenin ekonomik olarak katkı değer sunmasını istiyorum. Ama günün sonunda ülke benim için uygun olmuyor. O yüzden hani sizlere de şu düşünceyi, şu mindset'i vermek isterim. Siz kendi şansınızı kendiniz yaratıyorsunuz. O yüzden mutlaka ve mutlaka e-ticaret mi yapıyorsunuz, ajans mı kuruyorsunuz, ne bileyim yazılım işi mi yapıyorsunuz, ne yapıyorsanız yapın. Bunu yurt dışında da yapmaya özen gösterin. Tek bir yere bağlı kalmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüntü kalitesi berbat ama söylediklerim çok kaliteli. Unutmayın bunları. Görüşürüz.
Herkese merhabalar, ben Bekircan. Ali ve Mehmet'ten e-ticaret danışmanlığı aldım. İlk iki ürünümde başarısız oldum. Üçüncü ürünümde yirmi iki bin beş yüz T L reklam harcaması yaparak beş günde iki yüz otuz dört bin T L ciro elde ettim. Q birde olmamıza rağmen beş günde bu ciroyu elde ettim. Bu süreçte ilk iki ürünümde ürün bulma ve web site yapma konusunda çok fazla şey öğrendim. Özellikle web sitede hangi değişiklikleri yap- yaparsak web siteye çektiğimiz müşterilerden satış elde ederiz. Nasıl akıcı bir web site, nasıl satışa döndürülen bir web site elde ederiz. Ürün tarafında satabilecek ürünü nasıl bulabiliriz gibi pek çok konuda e, yeni şeyler öğrendim. Son olarak da e, tutan ürünümde iki yüz otuz dört bin T L ciro yapan ürünümde de ürün satmaya başladıktan sonra nasıl kreatifler test ederiz, e, web sitemizi nasıl güncelleriz ve satışlarımızı nasıl ölçekleriz, bu kısımda çok fazla şey öğrendim. Üçüncü ürünümde bu gidişatı sürdürerek bir milyon T L ciro elde etmeyi hedefliyorum. Daha sonrasında ise bu ürünü Avrupa pazarında daha fazla satışa ulaştırmak istiyorum. Bu e-ticaret serüveninde Ali ve Mehmet'ten bana kattıkları her şey için çok teşekkür ediyorum.
Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Şimdi bu vlogda olabildiğince size bir girişimci olarak sosyal hayatımı veya işten geriye kalan zamanlarda neler yaptığımı anlattım. Ki bu video benim gerçek hayatımı bu arada yansıtmamaktadır. Çünkü bu arada bugüne kadar dört tane vlog paylaştım sizlerle. Bu dört vlogda ne kadar fazla çalıştığımı, işte ofisten geç saatlerde çıktığımı vesaire zaten hepsini görmüşsünüzdür. Ki ofise erken gelip Hiç kimseyle konuşmadan o ofisi gününü bitirdiğim de çok olmuştu. Bu arada az önce Bekircan'la konuşuyorduk bu konuyu. Tam onu da söylemek istedim. Bu hafta çok eğlenceli ve renkli bir haftaydı. İşte ata bindik, konsere gittik, farklı farklı aktivitelerde bulunduk. Aslında keyifliydi ve bunu yapabilmemin sebebi kendimi ödüllendirmemle alakalıydı. Bu ödüllendirme de nereden geldi diyecek olursanız biliyorsunuz ki son iki üç videoda da anlattığım ve başarılı olduğumuz bir mağazamız var. Almanya mağazamız. Şu anda Almanya mağazamızda bugün itibariyle elli bin liralık satışı geçmiş bulunmaktayız. Öncelikli olarak şu sol üstten tarihe de bakabilirsiniz. Şöyle göstereyim. on beş Aralık'ta başladığımız ve bugün günlerden üç Ocağın olduğu bir serüven. Aşağıya doğru indiğimde de günün anlık olarak cirosunun da elli dört bin lira olduğunu görmektesiniz. Tabii ki bu mağazanın sürecini aslında size adım adım anlattım. Yani ilk on bin lirayı yaparken de bu mağazayı anlattık. İkinci yirmi bin bandındayken de, üçüncü otuz bin bandındayken bu konuyla alakalı YouTube'da bir video yayınladım. Sonrasında kırk bin bandına geldiğimizde yine vloglarımızda anlattım. Ve şu anda bizim için kritik bir eşik olan elli bin bandını da geçmiş bulunmaktayız. Hadi gelin size biraz ofisi gösterelim. Ofiste neler yapıyoruz? Size böyle ürünlerimizle alakalı çok fazla detay vermeden çok kısa ürünlerimizden de bahsetmek istiyorum. Belki sansürlerim, tam bilmiyorum ama şu şekilde ekranımı döndürecek olursam şöyle aşağıda da gördüğünüz gibi bizim mesela ürünlerimizle alakalı birkaç kutu görüyorsunuz. Çok fazla ürünleri göstermeyeceğim. Bunlar da bizim ürünlerimizle alakalı koliler. Aynı şekilde bu da bizim sattığımız ürünlerden bir kesit. Çok kısa ofisten de böyle bir kesit vermek istedim. Çünkü sürekli siz beni burada görüyorsunuz. Şu şekilde otururken, arkada tahtada hedeflerimiz yazılıyken ve aslında burada oturmamın da bir amacı var. Burada oturmamın nedeni şu, bizim ekibimiz genellikle şöyle karşı tarafta oluyor veya işte şuradaki masalara oturuyorlar. Bir planlama yapacağımız zaman, hedefleme yapacağımız zaman buradaki tahtayı çok sık kullanıyoruz. Çünkü olabildiğince ofisi de kullanmak istiyoruz. Ofisin de bize karşı olan getirilerini kullanmak istiyoruz. O yüzden bu şekilde evde de çalışsanız mutlaka bir beyaz tahta ile çalışmanızı öneriyorum.